Bilim insanlarına göre orman yangınlarıyla mücadelede en etkili yöntem yangın öncesinde alınan önlemlerdir. Bunları aktaralım. Yangın anında planlı tahliye için yangın tahliye planları hazırlanmalı. Yangın riski yüksek dönemlerde ormana girişler yasaklanmalı ve denetimler ve denetim ekiplerinin sayısı arttırılmalı. Yangına hassas bölgelerde ve özellikle genç ağaçların olduğu ormanlarda orman bakımları mutlaka aksatılmadan yapılmalıdır. Enerji nakil hatlarında hatlara zarar verecek ve yangına sebep olabilecek her türlü davranıştan kaçınılmalı. Yangınlardan kaçınmak için devlet kurumlarının yanı sıra yurttaşların da alacağı bazı önlemler var. Bahçe ve tarlalardan çıkan budama ve biçim artıkları yakılmamalı. Orman alanlarında ve sınırlarına yakın alanlarda kesinlikle ateş ve mangal yakılmamalı. İzin verilen piknik alanları dışında piknik yapılmamalı. Ormana çöp, plastik, cam şişe ve cam parçaları atılmamalı. Orman sınırlarına yakın alanlarda kuru otların olduğu yerlere araç park edilmemeli. Anız yakımından vazgeçilmeli, yakanlar veya yakma teşebbüsünde olanlar uyarılmalı ve yetkili mercilere bildirilmeli. Ormanlık alanlarda sigara içilmemeli ve orman kenarı karayollarına sigara izmaritleri atılmamalıdır. Ormanlık alanlara yakın yerlerde yapılan düğün ve benzeri organizasyonlarda havai fişek, dilek balonu gibi yanıcı maddeler kullanılmamalı. Yangın riski görülen durumlarda hemen acil çağrı hattı yüz on iki veya orman yangın ihbar hattı yüz yetmiş yedi aranarak ihbarda bulunulmalı.